Bunlara da değinmeden geçmeyeceğim. Son zamanlarda Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay'da, yüksek yargıda bir kriz var. Ya şöyle bir yanlışlık var. Anayasa Mahkemesi diğer yargı kurumlarının arasında kendisini bir amir gibi, bir üst kuruluşmuş gibi görüyor. Anayasa Mahkemesi mutlaka bundan çıkmalı. Tamam, olabildiğince özgürlükleri, olabildiğince demokratikleşmeleri savunuyoruz. Ama de, devlete karşı suç işlemiş, fiillerin içerisinde olmuş ve bugün de tutuklu olan insanların dokunulmazlık zırhıyla oralardan çıkartılmasına sebep olmamalı. Yani bunun da yolu parlamentonun, özellikle iktidarla muhalefetteki parlamentodaki tüm partilerin daha sade, daha kısa, daha özgürlükçü, daha anlaşılabilir sivil bir anayasayla terke, tekrar Türkiye'yi tanıştırmasından geçiyor.